Bu videoda bir mühendislik harikası olan diferansiyelin tekerlekler arasındaki güç dağılımını nasıl yönettiğini, kısaca araçlarda kullanılan diferansiyel sisteminin nasıl çalıştığını öğreneceğiz. Araçların motordan gelen gücü şaft aracılığıyla tekerleklere iletilen bu sistemin ana görevi, gücü dağıtırken tekerleklerin farklı devirlerde dönmesine olanak sağlamaktır. Bu gereklilik özellikle araçlar viraj alırken ortaya çıkar. Eğer tekerlekler sabit bir şaft ile birbirine bağlı olsaydı, dönüş yalnızca kayarak gerçekleşirdi ki bu da kontrol ve lastik ömrü açısından kabul edilemez bir durumdur. İşte diferansiyel burada devreye girer. Diferansiyelin içindeki ustaca mekanizma her iki tekere de gücü aktarırken onların bağımsız hızlarda dönmesine imkan tanır. Ayna dişli diferansiyelin merkezinde yer alan istavroz dişliye bağlıdır. İstavroz dişli iki temel hareketi yapabilir. Ayna dişli ile birlikte dönme, kendi ekseni etrafında dönme. İstavroz dişli her iki yandan aks dişlilerine bağlıdır. Bu aks dişlileri de tekerleklere giden şaftlara bağlıdır. Böylece motordan gelen güç mahruti dişli üzerinden her iki tekerleğe de iletilir. Araç düz yolda ilerlerken istavroz dişli yalnızca ayna dişli ile birlikte döner. Kendi ekseni etrafında dönmez. Bu durumda istavroz dişli aks dişlilerini aynı hızda döndürür ve her iki tekerlek de eşit hızda hareket eder. Yani tüm dişliler tek bir sabit birim gibi hareket eder. Dönüş sırasında istavroz dişli, ayna dişlinin ortak dönüşüne ek olarak kendi ekseni etrafında da dönmeye başlar. Bu bileşik hareketin aks dişlilerine etkisi ise kritik öneme sahiptir. İstavroz dişlinin dönme hareketi sol aks dişlisinin çevresel hızına eklenir. Bu sol tekerin hızının artmasına neden olur. Aynı anda istavroz dişlinin dönme hareketi sağ aks dişlisinin çevresel hızından çıkarılır. Bu sağ teker hızının azalmasına neden olur. Sonuç olarak sol aks sağ akstan daha hızlı döner. Sol tarafa dönüşte ise istavroz dişli ters yönde dönecek ve aynı mekanizmayı tersine işleterek tekerleklerin farklı hızlarını sağlayacaktır.